Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün Eczane Simülatör'ün ikinci bölümünü çekiyoruz. Bakalım bugün her yeri rafla doldurup güzel güzel ürün almak istiyorum. Eczaneyi güzelce geliştirmeyi düşünüyorum. O zaman hızlıca videoya geçelim. Video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Ben oyuna baştan bir girdim. Benim save dosyası gitmiş abi. Burada yani bildiğiniz hiçbir şey yoktu. Ben şu her şeyi baştan yaptım. Rengi falan kırmızı yaptım. Sabah daha güzel gözüküyor bu arada. Böyle daha iyi oldu bak. Alt mat her yer böyle daha iyi oldu abi. Söyleyeyim size. Şunu bırakayım bir. Tamam. Şunu dışarı bırakalım. Aslında save'in gitmesi iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir güzellik yaptık. Bakın. Buradaki her şeyi alfabeye göre dizdik abi. Bak. A, işte B, C, C'den sonra E'ye atlıyor. G. <laughs> Böyle böyle gidiyor işte abi. Bayağı güzel oldu. İlaç konusunda artık sıkıntı yaşamayacağız büyük ihtimalle. Şimdi şu görevde olmuyordu. Sanırım bu artık oluyor abi bak. Artık bu oluyor galiba. Evet. Oluyor. <laughs> Görevler bit. Oo, böyle mi büyütüyoruz lan burayı? Büyütme işi böyle mi yapılıyor bu oyunda? Aa, eczane büyütme işi böyle yapılıyor demek. Oğlum ben burayı yıkarım o zaman. Dur bakayım bir. Oha. Aa, bölme de istersem şöyle bölme de bırakabiliyorum. Oha, buraya doğru da gidebiliyorum. İstersem şöyle bölmeli de bırakabiliyorum abi. İstersem oraya doğru da gidebiliyorum. Wow mesela. Oha lan. Şöyle yandan yıksam ne oluyor? Aa, boya falan fazladan artmıştı lan. Güzel oldu bak şimdi. Yıkamıyoruz mu? Yıkma sınırı mı var lan? Şunlar var diye mi yıkamıyoruz? Dur bakayım. Nasıl anlayacağız onu? Onu anlayamayacağız arkadaşlar ama ben şöyle bir şuraya takviyesini yapayım. Zaten gün bitecek, sabah daha iyi gözüküyor bura, bak görürsünüz. Sabah olsun da bu. Şöyle bunlar artmıştı abi, ne güzel. Oh, boşa gitmedi bak. Oğlum o artanlar bir işe yarayacak demiştim ben değil mi? Ama ben biliyorum bu işi ya. Bak hop. Bitti. Tam da bu kadar bak. Boya edecek mi peki? Gün ne zaman bitiyordu? sekizde bitiyordu sanırım. Boya edecek mi bakalım? Şöyle boyayı alalım. Hop. Şöyle şuraya. Yeter herhalde ya. Ver bakayım. Tamam. Hop. Yetecek misin lan? Yetecek misin söyle. Aa, şu duvar kalacak. Bak soldaki duvar kaldı. Soldaki duvar nanay. Bitti değil mi bu? Bitti evet. Soldaki duvar kaldı abi. Şu şeyi bir deneyeceğim ya. Bunlar burada diye mi acaba böyle oluyor? Şöyle sırasını karıştırmadan abi. Sıra önemli. Sırayı karıştırmayalım. Bu duvarı yıkamama sebebim siz misiniz lan? Genişletme işi eğer böyleyse çok mantıklı. Ayo bu değil.
O zaman benim şu anda bir limitim var. Ona göre oluyor abi. Ha, bunları geri alalım. Düşecek misin söyle. Tamam arkadaşlar, orası şimdilik öyle kalacak. Levele göre sanırım genişletme işlemi yapabiliyoruz. Orası öyle kalacak. Sıkıntı yok. Ben şurayı açayım da bir diğer güne geçelim hızlıca. Böyle müşteriler gelsin. Diğer güne bir geçiş yapalım abi. Bu ehliyetleri nereden alıyoruz acaba ya? Oyun bu arada demo olduğu için çoğu şeyi alamıyoruz da. Ehliyet sistemi. Exam. Sanırım o şu anda mevcut değil ya. Sonra suplement, depo malzemesi, ışıklandırmaya giremiyor. Bunlara giremiyoruz. Burada zaten boyalar moyalar fayanslar var. Bunlar da ehliyet istiyor. Demodan sonra diyor. He, tamam alamıyoruz abi, belli ya. Şimdi size şu ilaç satışının rahatlığını bir göstereyim ya bak. Bir asitorin alabilir miyim? Tabii ki. Hemen ağlara geliyoruz abi. Bak ağlara geliyoruz. Hop asitorin. Buyurun efendim. Geçmiş olsun. Ne kadarmış? on bir dolar gönderiyoruz. Şöyle üçlü müşlü alsalar da daha rahat göstersem. üç dakika sonra kapanıyoruz efendim. Seri olun. Siniterro bak. S'ler burada. Hop. Gördün mü? <laughs> Abi harika sistem ya. dokuz dolar gönderiyoruz abi. Bip. Sanırım kapandı abi. Sonraki güne hızlıca geçiyorum. Tamam. Hızlıca sonraki güne geçtik. Şöyle şurayı hemen açalım. Şöyle serisinden açtık abi. Müşterileri bekliyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok rahat bak. Ben satış yaptım. Ben burada şey yaparken satış yaptım abi beklerken. Çok güzel satılıyor ya. Eczanecilerin gizli taktiğini bulduk mu yoksa? Müşteri. Shop for sale shop. Nasıl alıyoruz acaba mesela? Ha, buralara genişliyoruz. Ama demoda büyük ihtimal alınmıyor bunlar ya. Girebiliyoruz mu? Bir yanda ne var? Aa, burada da depo var. Bunlar sanırım demoda alınmıyor ya da duvardan yıkarak gidiyor şöyle. Gerçi bu arkaya doğru gidiyor böyle ya. Şimdi level atlayınca şu duvarı yıkmayı deneyeceğim. Ablacığım hoş geldiniz. Çok geçmiş olsun. Ne oldu ablam? Abla önüne müşteri gelecek galiba senin. Yanlış anlamadıysam aynen. <laughs> Ablanın önüne müşteri gelecek arkadaşlar. O yüzden böyle kaldı bu. Aa. Hayalet müşteri var, ben göremiyorum. Abla sen ol lan, ne olur lan. Ne olur lan. Arkaya gidiyor. Hayalet müşteri var. Şöyle yapacağız abi. Bunların gitmesi lazım. Tamam. Açtım. Gel lan. Abla gel, baga girdik ya abla. Abla açık aç. Abla açız ya. Baga girdik o yüzden oldu. Şunu kapa ya. Kapasam nasıl olur? Aç aç. Açık daha iyi duruyor. Arkadaşlar müşteri heh. Geliyor. Baga girme lan gel. Şu neymiş ya? Bilmiyorum vallahi. Eczacı arkadaşlar varsa şunun ne olduğunu <laughs> hakkında beni aydınlatabilir mi? Abi şu oyunu çıkarın artık ya. Arkadaşlar oyunun tam sürümü ne oluyor lan? Niye baga giriyorsunuz oğlum siz? Şşş.
Niye bug'a giriyorsun lan? Satış yapmak istiyorum. Aa, bug'a giriyorlar abi. Arkadaşlar şu anda bir bug mevcut. Bir çık gir yapıyorum. Tamam, bir çık gir yaptım. Büyük ihtimalle düzelmiştir şu an ya. Büyük ihtimalle şu anda düzelmesi gerekiyor. Merakla bekliyoruz abi. Hadi. Bundan dolayı da oluyor olabilir. Şunu şöyle şuraya bırakmak istiyorum. Kal burada. Ya şu satış rahatlığını göstereceğim size. Bekliyoruz abi hala. Şuraya gel. Sıraya gel lan. Hadi. Sıranın başına. Sıranın başına. Evet. Tamam, düzeldi abi. Çık gir yapmak gerekiyormuş. Merhabalar. Sorutelyum tabi. Bak abi geliyorsun S'ye. Hop. Pardon. Çok geçmiş olsun efendim. Şöyle on dolarlık bir ödemeniz mevcut. Allah'a emanet. Kendine iyi bakıyorsun. Ablacığım hoş geldin. Ablacığım şöyle üçlü sipariş. Of bak Soriterro. Bak. Pardon yanlış aldım. Sinuterro. Melatonin. Bak melatonin nasıl buluyorum hemen. Hop tek attım. Nikotegum. Şu olması lazım evet. Ulan eczacı taktiği bu mu lan alfabeye göre? Direkt her şeyi buluyorum şu anda. otuz bir değil mi? Ha pardon, çok pardon. kırk iki. Sanki yıllardır eczacılık yapıyormuş gibi her şeyi buluyorum şu anda bak. Asetorin. Hop. Tek attım bak, tek attım. C. B'den sonra C. Hop. Tak. Oğlum. Eczacıların gizli taktiğini buldum ya. Bak nasıl buluyorum ya. Tabii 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 alabilirsin. Buyurun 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 buyurun. Bu oyun çıktığında bu şekilde dizilimi yapıyorsun abi. Bitiyor. Bütün olay bitiyor abi. Ablacığım hoş geldiniz. Alexan tabii. Alexan burada bir yerde. Of, buna da tek atmazsın ya. Eczacı mısın ya? Hop. Geçmiş olsun efendim. Oyunun daha ikinci bölümünü çekiyorum. Oyunu çözdüm. Emzite tabii. Hop. Hiç zorlamadı. on bir dolarlık bir ödemeniz mevcut. Ben level atlamışım burada. Şurayı yıkmayı deniyorum. Bakalım olacak mı? Aa evet. Level başı yıkılıyor abi. Anladım. Level başı bir yıkım sağlanıyor. Abicim hoş geldin. Elimde çekiç var, kusura bakma. <laughs> Merhabalar. Emzite tabii ki. Hop. Bak hiç bekletmiyorum. Gerçek bir eczacıdan bile daha hızlıyız şu anda arkadaşlar. Hop. Hoş geldin abim. Sorterli Sinterro tabii. İkisi de burada mevcut. Hop. Hızlı kes ya. Pardon. Tamam bitti. Bu kadar. on dokuz dolarlık bir ödemeniz mevcut. Allah'a emanet. Hadi. Kendine iyi bakıyorsun. <laughs> Ablacığım hoş geldin. Bisacoles, Zonexella, Soritelium. Şöyle Soritelium'dan başlayalım. Zonexella şuydu. Bir de ne istiyordu? Bisacolex. Beyler hemen şurada bir yerde. Hop. Bundan iki tane mi istiyorsun? Hop, bitti. otuz dokuz dolarlık bir ödemeniz mevcut. Kendine iyi bakıyorsun. Abicim hoş geldiniz. Merhabalar. Siniterro iki kilo... İsimleri okuyamıyorum ki. Siniterro. Plotri Patrol. Hop.
Altafen. Bir tane de Altafen. Altafen, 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 Altafen neredesin oğlum? Altafen hiç alınmamış lan. Wow. kırk bir dolarlık bir ödemeniz mevcut. Allah'a emanet. Kendine iyi bakıyorsun abicim. Reklamı falan yap he. Merhaba. Asip, Asilopen. Tabi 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 hepsi. Asilopen alabilirsin tabi. Niye almıyorsun? <laughs> on bir dolar da sana gönder gönderiyoruz. Hop. Ablam hoş geldin. Merhabalar. Melatonin tabii ki. M'ler nerede bakalım. Hemen burada. Hop. Şöyle on bir dolar da bu ablaya gönderiyoruz. Değişebilecek misin? Ablacığım hoş geldin. Alexen. Ablam Alexen nerede bakalım? Hemen burada. Buyurun. Geçmiş olsun. Afiyet olsun diyesim geliyor ya. Böyle yemek tarzı oyunlar oynadık ya. İlacı verince afiyet olsun diyesim geliyor neyse. Hoş geldin. Alta Alta hıle ne bu ya? Alta inhaler. Alta inhaler alabilirsin tabii ki. on bir dolar ama alta inhaler. Büyük. Devam et. Hadi. Hadi git. İki soritelyum. Hop. Oğlum böyle S'lerden iste bana bak. İlaçları bitirebileceğim mi çok merak ediyorum. Bugünkü amacım ilaçları bitirmek. on değil mi lan? Ha, ikinciyi geç yazıyor. yirmi. Kendine iyi bakıyorsun abicim. Efendi hoş geldiniz. Merhabalar. iki Alexen tabii ki. Alexen. Hop. Afiyet olsun diyeceğim. <laughs> Giderken afiyet olsun diyeceğim şu anda. Afiyet olsun abim. Afiyet olsun. Ablacığım hoş geldiniz. Melatonin Alexen alabilirsin tabii ki. Melatonin Alexen. Alexen. Hop. Benim çok geçmiş olsun. yirmi bir dolar gönderiyorum size. Çok geçmiş olsun. Abicim sen ne istiyorsun bakayım? Bu Spider-Man değil mi lan? Merhaba. Alta inhaler tabii. Tek atmam peki. Tekte veriyorum artık ya. Yazdım ya. Tamam. Abim. Merhaba. Alexen. Alexen. Hop. Bip. on dolar da sana yazıyorum. Kendine iyi bakıyorsun. Şimdi kaç duvar yıkabiliyoruz bakalım. Değişebilecek misin? İki duvar yıkayacağım sadece. Bir. Evet. Bunda da iki. Hop. Aa tamam. Şu anda sistemi oturtturabiliriz abi arkaya doğru. Gel bakayım. Hazır almışken de biraz sağlı sağlı koyalım şöyle. Şöyle koyalım. Tamam. Bir saniye bekleteceğim. Bir saniye bekleteceğim. Kasayı da geri çekeceğim arkadaşlar. Duvar yıkarken param... Aa param gidiyor. Seviyeden değil paradan yapamıyormuşuz oğlum biz ya. Ablacığım buyur hoş geldin. Ne istiyorsun bakayım? Asitorin Bisokolex. Asitorin. Nerede lan Asitorin? Heh. Bisakolex.
yirmi. Ablanın gözlerinin içine bakıyorum ve bir tane bak şundan isteyecek kesin. Bakalım. <laughs> Nasıl lan? Oha. Tek attım lan. Aa, bir dakika, buna da tahmin edeceğim. Bunda şunu şu tip var ya. Melatonin tipi var bunda. Tutsaydık çığlık atardım. Tutmadı. Melatonin tipi var dedim, tutmadı. Hop. Şu abi üçlü sipariş verecek, onu söyleyeyim. Üçlü siparişin içinde arkadaşlar şu olacak kesin. Nerede o? Heh, bu kesin olacak bak, izle. İzle. Ah lan. Üçlü verdi ama diğeri tutmadı. Soritel'ün altı. <laughs> Lan şunu elime alsaydım olacaktı da. Asilopen. Şunu bir alsam oluyormuş ya. Üçlü nasıl tuttu ama? Buyurun efendim. otuz bir yazdım, gönderdim. Buraya kırmızı boya, buraya bir tane şey mi lazım? Bunun için çok para harcayacağım ama sanırım. Bunu da geri çekeceğim de. Buyur abicim. iki Klitropis. iki Kolotri Patrol. Tabi. Alabilirsin. Niye alamayacaksın ki? Pardon. yirmi iki dolar da sana gönderiyorum. Kendine iyi bakıyorsun abicim. Kel abim benim. Allah'a emanet. Ablam hoş geldin. Ablam o nasıl bir sipariş ya? Meyve mi alıyorsun nasıl satayım? Böyle bir ilaç alma şekli yok bu arada. Ki Türkiye'deki ilaç fiyatları şu an. Türkiye'deki ilaç fiyatları çok fena değil mi şu anda? kırk bir dolar şöyle gönderdik. Ablacım hoş geldin. Merhabalar. Benz, Benziatom neredeydi lan? Bayağıdır alınmıyor. Heh. Buyurun, afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun efendim. Efendim çok pardon. Hop. dokuz dolar da sana yazdık. Para bir yavaş geliyor ama onu söyleyeyim. Parada bir yavaşlık var. Ablam hoş geldin. iki M Z'de iki Altay Flu. E nerede kral? İki tane bundan. Altay Flu şu baştakiydi sanırım. Değilmiş, pardon. İki tane Asitorin. Sağlam, sağlam patlattı bu. Altay Flu. Bu. Bu hiç alınmadı mı lan? Oha. Alınmadı mı? Benim stoklar mı yenileniyor? Çok geçmiş olsun. Sen bayağı bir hastalık var sende, belli o. Bunu geri çekeceğim artık. Çeksem bu ne lan? Aa. Aa, buraları da mı koyabiliyor? Oha. Oğlum. Allah Allah. Öyle bir şey mi var lan? Merhaba. Alabilirsiniz ablacığım. Şu an şok oldum. Acid Rain. İki tane de Alexan.
kırk dolarlık bir ödemeniz var. Mesela bir dakika. Şuraya ilaç koyabiliyor muyum? Buraya. Yok, koyamıyorum ki. Ee, niye var buralar? Buralara demodan sonra belki başka bir şey koyacaktırım. Asitorin istersin sen ya. İstemiyor musun? İlla bunu istiyorsun ya. O zaman arkadaşlar orada demodan sonra şey yapıyoruz oraya. Hop. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Merhabalar. Asitrati ne? Asitratine. Tabi. Şöyle hemen asitratine verelim ablamıza. Pardon abla. Şimdi bunu geri çeksem müşteri varken ne oluyor? on dolarlık şöyle bir ödemeniz mevcut. Hemen şöyle müşteri varken. Hmm, müşteri varken çekemiyorum. Asitratein. Hop. on dolarlık bir ödemeniz mevcut. Kendine iyi bakıyorsun ablacığım. Ablam hoş geldin. Oo ablam o ne? Meyve alıyorsun ablam. Afiyet olsun. Gastikon. Pisakolex. Benyaton. Bip. otuz sekiz dolar da sana gönderiyorum. Ben şu şeyden çok rahatsız oldum ya, bir dakika. iki dakika bir dağılın. Dağılın bakayım. Dağıl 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 dağıl. Hah. <laughs> Arkadaşlar ben böyle şeylerden... Bu ne lan? Tek tek mi götürüyorsun oğlum? <laughs> Aa, tövbe yarabbim ya. Tek tek götürüyormuşuz oğlum bunu. <laughs> Ben şimdi bu kısmı sökecek büyük ihtimalle. Aa, bunu götüremiyoruz. Lan bunu mu taşıyabiliyoruz sadece? Ne alaka oğlum? Bunu niye taşıyoruz? Saçmalığa bak. Aa, bunları götüremiyoruz. Bunu taşıyabiliyoruz sadece. Oğlum bilgisayarı niye ayırayım ki ben? Tamam, bu böyle kalıyor o zaman sabit abi, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir tane bana raf versene kral. Gönder. yüz altmış dolar yeter mi lan? Alfabeye göre gidiyorduk. Şu eksikti bende. Şöyle altı tane alsam yetmiyor. dört tane alalım. Bir raf daha doldurayım ya. Bir raf daha dolduralım abi. Oyunda zaten arkadaşlar şu anda demo olduğu için yapacak başka bir şey mevcut değil yani, bulunmuyor. Mecbur bu şekilde idare edeceğiz. Oyun çıkınca ama çok güzel bir serisi yapılır bunun. Bunun var ya, İçinden geçeriz bunun. Oyunun full halinde arkadaşlar bir ton ilaç açılacak, supplementler falan açılacak, protein tozları falan satacağız. Yani çok garip şeyler var, onu söyleyeyim size. Şu anda Demos da gayet yeterli bence ya. Demos da gayet yeterli geldi bana. Böyle bir taktik geliştirdim ben bu arada, siz görmediniz. Bunları abi alıyorum böyle.
Buraya bırakıyorum. Sonra gidip buradan çöpe atıyorum. Nasıl? <laughs> Bence çok mantıklı. Şöyle abi kutu daha dizerim. Hop. Şöyle. Tamam. Hop. Şöyle bırakalım gidip. Tık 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 tık. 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 Taktiğe bak. Bitti. Tertemiz. Aç abi. Şimdi şöyle güzel bir satış yapalım. Sonra bölümü bitirelim arkadaşlar. Çünkü oyunda yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Bak göstereyim şöyle. İlaçlar zaten demo olduğu için bu kadar. Bunun devamı gelecek. Bir ton şey gelecek. Bakın burada e-exam. Lisanslar buradan alınıyor büyük ihtimalle. Bu ne bilmiyorum. Banka var, wiki var. Sonradan mesela burada depo malzemeleri, ışıklandırma, elektronik ve güvenlik, kozmetik, temizlik, sağlık. Arkadaşlar şöyle supplementler, bakın bir ton şey var burada. Burada bayağı bir şey var bu arada. Mobilyalardan bak açılmayan şeyler var. Bayağı bir şey var yani arkadaşlar. Şu anda alamıyoruz ama öyle bir sıkıntı var. Abim hoş geldin. Ne istiyorsun bakayım? Anında servis yapacağım sana. İki Alexan tabii. İki tane mi? Buyur abim. Alexan'ı bitirdiniz ha. Alexan neyse artık. Alexan ne lan? Ne işe yarıyor? Bir dakika. Alexan ne işe yarıyor? Çok gidiyor burada bu Alexan. <laughs> Alexan'da yoğun bilgi var abi. Nerede o? Alerji ilacı, burun akıntısı, sulu göz, nezle için. He, ben de diyorum niye bu kadar gidiyor? Grip salgın var. Oha. Alabilirsin tabii. Lonexella. Ama ezberledim lan yerlerine. Nikotegum şurada. Pardon. Nikotegum da şey abi, sigarayı bırakmak için sakızlar var ya nikotinde. Oh. Altafen. Altafen. Hop. Bu neymiş mesela? Buna da bakalım. Bütün ilaçlar ne işe yarıyor bakacağım ya. Onu da sana gönderelim. Altafen neymiş abi? Bilgilenelim arkadaşlar bir yandan. Altafen. Ağrı kesici, ateş düşürücü. Ha, bu da çok gider bak. Grip ilacı. Bu da sağlam gider. Asetorin'de şey olabilir. Tahmin edeceğim bir saniye. Nerede o? Bir vereyim daha önce abi. Heh. Arkadaşlar mide, mide ile alakalı bir şey olabilir ya. İsminden anladığım kadarıyla. Bakayım. Reflü ilacı gibi bir şey olabilir. Asetorin neymiş bakalım hemen. Asetorin. Balgam söktürücü bronşit. Aa, asitrateinmiş benim dediğim. Mide asidi, ülser, gastrit. Aynen. Ben on, ben o tarz bir şey sandım isminden de o değilmiş. Merhabalar. Asil, Asilopen alabilirsin. Şöyle on bir dolarlık bir ödememiz mevcut. Neymiş lan Asilopen? <laughs> Bir yandan bilgilenmek istiyorum sürekli. Asilopen. Deri enfeksiyonu, uçuk, su çiçeğinde zonada. Oo. Sıkıntı o. Abi sıkıntı o. Bu bunu da tahmin edeyim mi lan? Bu ne olabilir? Bu burunla alakalı ya da bu ya burunla alakalı ya burunla alakalı ya da ateş düşürücü gibi bir şey abi bak. Bakayım. Kesin yanlış söyledim ama.
<laughs> Ayak mantar kremi çıktı ya. <laughs> İnanılmaz. Çok yanlış söylemişiz abi biz. Biz arkadaşlar çok yanlış söylemişiz ya. Ablam hoş geldin. Bisakolex. Bisakolex vereyim. Bisakolex. Abi Bisakolex hakkında fikrim yok. Bakacağım ne olduğuna. Mide koruyucu. Mide koruyucu diyorum. Kabız. <laughs> Abla kabız mı oldun sen? Altay Flu. Lonexalla'nın yerini biliyoruz. Şöyle iki tane de Lonexalla. Hop. Şöyle kırk dokuz dolarlık bir ödeme mevcut. Çok geçmiş olsun ablam. Ablam geçmiş olsun. Sende sağlam bir hastalık var belli o. Alexen alabilirsin tabii. Bu çok gidiyordu abi. Yoğun ilgi vardı buna. Onu da sana yazalım. Git artık. Ablam hoş geldin. Altafen. Şöyle ablama bir tane Altafen gönderiyoruz. on dolar. Tamam. Abim ne istiyor bakalım. Abim hoş geldin. Donex, Don, Donedexa tabii. yirmi dolar da sana gönderiyoruz. Arkadaşlar şunu son müşteri sayıyorum. Bundan sonra salalım artık. Çünkü oyunda gerçekten yapacak hiçbir şey yok şu anda. Böyle boş boş satış, satış yapıyoruz. Demo olduğu için tabii o. Oyun full haline çıksın. Büyük ihtimalle bu olaylar düzelecek. Siniterro. İki tane de Siniterro gönderelim. Tamam. Son müşterimiz daha bu. Bunu ben son sayıyorum. kırk yedi dolarlık bir ödeme yapıyoruz. Şurayı bir kapayım, herkes dağılsın. Sonra bitirelim. Hop. Evet arkadaşlar gayet güzel, keyifli bir oyun. Dediğim gibi oyunun full hale çıkınca bunun serisini yapabilirim. Şu anda yapacak olduğum hiçbir şey yok. Çünkü başka hiçbir şey açamıyorum. Sadece şunları böyle boş boş satıyorsun. Yani bu şekilde uzatırsam aşırı sıkıcı olacak. Yani uzun video istiyorsunuz biliyorum. Elimden geldiğince uzatmaya çalışıyorum. Şu anda bu demoyu bu arada ben bayağı bir uzattım yani, haberiniz olsun. Oyun sevildi diye uzattım. Oyunun full hale çıktığında söz veriyorum ilk bölümünü en az bir saat atacağım bak. En az bir saat. Oyun çıksın, ilk bölümü bir saat olacak. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.